Umre ziyareti yaptım. Allah'a hamdolsun on beş yirmi kişilik bir ekiple beraber altı tane workshop çalışması yaptık. Üçü Mekke'de, üçü de Medine'de. Harem-i Şerif'in içerisinde gayreti konuştuk. Bir Müslüman nasıl gayretli olacak?
Şimdi hepinize birer tane kağıt vereceğim. Arafat Dağı'nda şu ana kadarki hayatınızla alakalı vasiyeti yazmanızı istiyorum. Kime yazacaksınız ve ne yazacaksınız? Sizin kendinizle yüzleşme ve ölüme ne kadar yakın olduğunuz, ne kadar hazırlıklı olduğunuzu buradan göreceğiz.
Ardından Kabe'nin müftüsüyle bir program yaptık. Bir saat bize sunum yaptı. Siyer-i Nebi Müzesi'nde akademisyenler bize Peygamber Efendimizin devlet adamlığını anlattı. Hira'da ilk emrin nasıl geldiğini, çok bereketli bir çalışmaydı. Sadece ibadet değil. O ibadetle beraber bir şeyleri anlamamız lazım. Umre kelime anlamı olarak onarmaktır. Hayatımızda bir şeyleri onarmamız lazım. Tanju Özcan'ı gördüm sabah namazı çıkışında. Uzun zamandır burada Arap düşmanlığı yapan, Araplara laf söyleyen, Arapların sularını kesen, savaştan kaçan Suriyeli mültecilere çok affedersiniz it muamelesi yapan,
on kat suya, on kat katı artık ücretine zam yapacağız. Niye yapıyoruz bunları? Gitsinler istiyoruz. Bu misafirlik uzadı diyoruz artık.
çok net olarak söyleyeyim. Bir an aklımdan şu geldi. Döneyim diyeyim ona ki Allah umreni mübarek eylesin. Allah umreni kabul eylesin. Hatta selam verelim falan dedi bana Fatih. Dedim ki Fatih güvenemiyorum ona dedi. Ben döner selam veririm ona. Umresini tebrik etmek için. Etrafında bir sürü insan var. Umre ile alakalı kamerası hep açık oradan. Devamlı fotoğraflar, videolar veriyor. Dedim şimdi orada bana ters bir şey söyler. Tam o Harem-i Şerif'in kapısında. Ben de kendimi tutamam. Ben de kalkar ona bir şey söylerim. Dedim ki Abdurrahman hiç gerek yok. İnşallah o umrenin rahmetiyle, bereketiyle eksiğini toparlar.